Ondan sonra 5 Mart'ta da bir çay araştırması yapılmış. Türkiye'de çay. Ben onu şimdi merak ettim. Çaya biraz merakım vardı. Bir daldım baktım. Arkadaşlar, çay piyasasına bakar mısınız? Çay piyasasındaki artışa bakar mısınız? 5 milyar liralık bir sektör olmuş ve sektördeki artışa bakar mısınız? Şimdi biraz daha daldık içine. Diyor ki yıldan yıla %10 artış var. Bak YOY diyor ya, o year over year, yıldan yıla artış demek. Yıldan yıla %10 artış var ve bu gelecekte de 10 ila 7-8 arasında değişmesi bekleniyor. Yıldan yıla %10 artış, nüfusun artışının yani artık %1'in falan altında olduğunu düşünürseniz ciddi bir pazar artışı demek arkadaşlar. Bir de sol tarafa bakarsanız esas büyümenin nerede olduğunu görüyorsunuz. Fruit and Herbal ve Green Tea Products, yani meyve çayları, herbal neydi ya? Çeşitli otlardan yapılma çaylar, <laughs> çay da bir ot da.
Hocam. Bitki çayı.
Efendim?
Bitki çayı.
Bitki çayı, teşekkürler. Ve yeşil çay. Yani büyüme, esas büyüme orada. Demek ki çay sektörüne gireceksek siyah çay yerine bakalım şurada ne diyor? Açık ara siyah çay önde. Ondan hemen sonra bitki çayları ve meyve çayları geliyor. Sonra hemen sonra da yeşil çay geliyor. Fakat yandaki çizgilere bakarsanız yıldan yıla büyüme, yani siyah çayda 10 civarında, öbürlerinde 20'ye yakın. Bakın meyve ve bitki çaylarında %18 yıllık büyüme. Muhteşem bir büyüme bu. Yani anlıyor muyuz şimdi doğadan falan neden o taraflara gidiyorlar? Ve yeşil çayda 2018-2023 arasındaki beklenti, şu beklenti, bu ok görünüyor mu Umre'cim? Bana bir tip verir misin?
Evet hocam, görüyoruz beklentiyi.
Çok güzel. Beklentinin en yüksek olduğu kategori yeşil çay kategorisi. Peki bu çayı kimler satıyor? Piyasa lideri Çaykur Tiryaki. Yani kimler satıyor demeyeyim. Sektör lideri olan marka. Çaykur Tiryaki %17. Arkasından Lipton geliyor, arkasından Doğuş, sonra Rize Turist, sonra Doğadan, sonra Lipton Yellow Label, sonra Rize Camellia, sonra iki tane Çaykur ürünü daha ve ondan sonra öyle aşağı doğru gidiyor. Burada dikkatinizi çekerim. Private label ne kadar büyük. Bakın %11'e yakın bir private label var. Bu işte private label, mesela Lazika private label veya Melez Çay private label. Bu şunu gösteriyor ki bu piyasada Mesela araba piyasasında böyle bir şey göremezsiniz. Ama bu piyasada kendiniz bir reklam markayla ortaya çıkarsanız şansınız var.